Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi bu WhatsApp sözleşmesi ile ilgili dokümanları okudum ben. Sözleşmenin içeriğini de okudum. Ve bugüne kadar evet WhatsApp bütün verilerimizi alabiliyordu ama kullanamıyordu. Şimdi bundan sonra kullanmak üzerine bir sözleşme imzalatıyor bize. Hani ne olur ya aman imzalatsın zaten her şeyimize erişiyor. Öyle değil. Veri olarak düşündüğünüzde sadece yazıları düşünmeyin lütfen. Yazdığımız mesajlaşmaları düşünmeyin. Gönderdiğiniz bütün fotoğraflardan, attığınız ses kayıtlarından ki zaten en tehlikelisi bu aslına bakarsanız ses kayıtları. Şöyle ki artık bütün bankalar, telekomünikasyon şirketleri sesinizle işlem yapıyor. Yani sesli imzanızla işlem yapmaya başladılar. Siz gruplarda birbirinize ses atıyorsunuz ve bu seslerin taklit edilebilme oranı %97. Ses oranı arttıkça, eldeki veri arttıkça örneklemin doğruluğu daha da artıyor. Yani sen sürekli konuştuğun için sesli olarak veya mesaj attığınız için sesli olarak bunun senin sesinin aynısının üretilmesi %100'e yaklaşıyor. Elindeki fotoğrafların gönderilmesi, videoların gönderilmesi, video 4. sırada falan geliyor ama ses ve fotoğraf 1. sırada geliyor veri işlenmesi konusunda. Banka dekontlarınızı atıyorsunuz, notlarınızı atıyorsunuz. Şu an sizin için çok şey ifade etmeyebilir ama bu Türkiye çapında bakıldığında büyük bir olay haline gelecek. Muhtemelen devlet yasaklayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü WhatsApp bu kanunu çıkaracağım dedi, sözleşmeyi çıkaracağım dedi ama Avrupa Birliği ülkelerini bu kapsamın dışında tuttu. Çünkü Avrupa Birliği'ndeki yasalar buna engel oluyor ve Avrupa Birliği vatandaşlarının verisini alamazken biz gibi gelişmekte olan ülkelerin bütün verilerini Facebook'la birleştireceğini söylüyor. Benim Facebook hesabım yok, kullanmıyorum diye düşünmeyin. Facebook şirket olarak düşünün. Instagram, WhatsApp ve Facebook bilgilerinizi birleştirdiğinde, bilgi doğrulaması yapıldığında sizin adınıza yapılabilecek şeyleri, baskı unsuru olarak kullanılabilecek şeyleri tahmin bile edemezsiniz. Dolayısıyla biz de, ben şahsım adına bu sözleşmeyi onaylamayı düşünmüyorum. WhatsApp kullanmayı bırakıp ya Telegram'a geçerim ya kendi uygulamamız üzerinden devam ederiz ama bunu kullanmamayı, yakınlarınıza da bu sözleşmeyi imzalamamayı telkinde bulunmanızı tavsiye ederim. Benim arkadaşlara söylediğim Twitter'la ilgili olarak bununla ilgili bir hashtag paylaşılsın ve WhatsApp sözleşmesine hayır hashtag'i bizim elimizde olsun diye söylemiştim. Aynı zamanda da bu konuyla ilgili sizleri uyarmak için bu konuşmayı attım. Lütfen bunu basit olarak değerlendirmeyin. Şu an attığım ses bile kullanılarak benim hakkımda yeni sesler üretilebilecek durumda bir sözleşme imzalatıyor. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Teşekkür ederim.